Hanımlar beyler, Cities Skylines 4. sezon 15. bölüme hepiniz hoş geldiniz. 15. bölüm demek oluyor ki bu sezonun son 5 bölümü. 20. bölüm bu sezonun son bölümü olacak. Yapabileceğimiz her şeyi yine hızlı hızlı yapmaya çalışacağız. Zaten birkaç bölümde canlı yayında hızlı bir şekilde ilerlemek kaydetmiştik. Şimdi biliyorsunuz farklı oyunlarla canlı yayınlara giriştim ve girişmeye devam ediyorum. Aynı şekilde belki YouTube'dan devam edeceğim. Belki kısa bir süre sonra derim ki artık canlı yayınları Twitch'ten yapacağım. Oradan canlı yayınları takip edebilirsiniz. Canlı yayınları da Twitch'ten yapsam bile YouTube'a atacağım. Bu arada öyle bir şey de var. Şöyle güzel görünümlü şehrimize bir bakalım. Şimdi burayı üniversite alanı olarak işaretlemiştik. Moz Art Academy. Burada bir yerleşim alanımız var. Apartmanlarla burada turistlerimiz için alanlar var. Şimdi buraya da ofis binaları yapmıştık bu kısma. Buralar biraz daha birazdan yapacağım. Burada çok fazla yerleşim yok. Gördüğünüz gibi ufak bir yerleşim alanı, park. Burada da ufak bir yürüyüş park alanları, ağaçlar, harborlar, balıkçı tarım alanları. Burada commercial zone'lar var. Burada evler var. Yani ev sayısı burada birazcık az. Aslında güzel bir şey bu. Yeşillik fazla, üniversitemiz var. İnsanların vakit geçirebileceği çok fazla park var. Ama bu tarafı tabii ki tamamen yerleşim yerine ayıracağım. Şuradaki olduğu gibi çok fazla yeşilliği öldürmeden. Şimdi 1 milyonda paramız var. Oyunda yavaştan başlatıyorum. Şimdi ben ilk olarak bir gişe yapmak istiyorum. Şehrimizin bu tarafında bir gişe var. Evet, ama bu tarafında yok. Hatta buraya bir gişe, buraya da güzel bir dinlenme tesisi daha yapabiliriz. Burası şu an boşta duruyor. Olabilir. Neden olmasın? Şimdi ilk ben gişeyle başlamak istiyorum. Oyunu bir tık durdurdum. Şimdi bu neymiş? One way. Bizim ihtiyacımız olan şey de burada bu. Şuradan iki kare alsam, buradan burayı işaretlesem olduğunu söyle bana. İşte bu. Tamam. Diğeri gibi çok uğraşmayacağız. Demek ki şu an için dinlenme tesisinde çok da ihtiyacımız yok burada. Güzel. Gişemizi yaptık. Tabii ki fullüyorum. Aa, bir dakika. Buradakiler de mi çiftli full? Bir full, iki full. Tamam.
Şehrimize girmek o kadar da kolay değil arkadaşlar. Parayı vereceksiniz. Parayı veren düdüğü çalar demişler. Şimdi şu alanı da şöyle policies kısmından city planning olması lazım. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Nerede ya? Heh, Automated Tool, yani OGS şeklinde durmalarına gerek yok. Paralı geçiş sistemi değil, kartla geçiş sistemi olacak. Şimdi buranın bir ufak layout'unu yapmak istiyorum ben. Oyunu başlattıktan sonra, bu layout'u tamamladıktan sonra yerleşim yerimize devam edeceğiz. Burada bu şekilde bir layout'umuz var. Buraları tabii ki dizayn edeceğiz. Şurada bir yükseltimiz var. Gördüğünüz gibi hem biraz daha yüksekte durmaları için hem de birazcık gürültü açısından bariyerli yollar ve dağımız var. Burada çitlerimiz, ağaçlarımız olacak tabii ki. Bu alanı bilerek boş bıraktım. Burada bir boş alanım var. Diğer taraflara tamamen bina gelecek. Ama insanlar diyecek ki bizim ulaşımımız nerede? Biz de diyeceğiz ki bizim ulaşımımız burada. Evet, duraklarımız burada. Burada bildiğiniz gibi bir tane otobüs durağım var. Bunun hemen arkasında bir tane tram yapıyorum. Burada direkt olarak bu alanın merkezine giden bir tramim var ve bir de metro istasyonum var. Ulaşımı da bu şekilde sağlayacak arkadaşlarımız. Ama bunun için ilk önce bir tram koymam lazım bildiğiniz üzere. Bu insanların buradan bu tramin buradan ilerlemesi için benim ihtiyacım olan şey bir yol. Buradan bir gelsin bakalım. Şurada burası çok önemli olmayacağı için şu kadar uzatıyorum. Buraya tram depot koyacağım. Şu şekilde. Ve bunu da şunu açtığım zaman işe yarayacak. Bu şekilde buraya bağlıyorum. Bu da böyle bir yol. Artık tramler burada iş yapmaya başlayabilir. Biz artık burada ne yapacağız? Mekanlarımızı koyacağız. Yani bu mekanlarımızdan kastımız ne? Konutlarımızı koyacağız. Bu alanı şöyle çok fazla doldurmadan, yani illaki dolacak ama şöyle bir şekilde buraya da bu şekilde koyuyorum. Tamam, böyle güzel bir, ne çok yoğun ne de çok az sayıda konut var. Gayet yeterli bir konut sayısı. Sadece ne yapacağım? Bu alanı seçeceğim tamamen ve diyeceğim ki High Tech Housing yapın. Aynı zamanda yine bu kısma geliyorum ve diyorum ki nerede?
Self-sufficiency Buildings seçiyorum. Aynı şekilde buraya geldim ve burayı bu alan içerisine alıyorum. Buradan da Self-Sufficiency yapıyorum ve Policies kısmından High Tech Housing kısmını seçerek biraz daha teknolojisi yüksek binalarla arkadaşlarımızı, insanlarımızı baş başa bırakıyorum. İnsanlarımız burada yavaş yavaş gelmeye başladılar. Ufak gördüğünüz gibi self-sufficiency binalarımız çok görünmese de burada commercial zone'larımız var. Burada tabii ki gürültü fazla olacağı için şu kısma ve bu kısma çok fazla bina eklemeyeceğim. İyi ki boş bıraktık oraları. Aynı şekilde high tech housing'ler ve self-sufficiency binalar. Bunların tepeleri yeşil oluyor genelde. Çimen gibi. Ama tabii ki biz onları şu an kar dolayısıyla görmüyoruz. Şimdi gelelim bir diğer mevzumuza. Ben bu kısma bir adet daha tramvay durağı koymak istiyorum. Çünkü burası biraz okula uzak kalıyor. Şu kısma bir tane daha durak ekleyerek bu durağı üniversitemize bağlayacağım. Burayı da bu şekilde üniversiteye bağlıyorum bu durağımızda. Yeni bir durağımız var burada. Burada direkt üniversiteye gitmek isteyen arkadaşlarımız buradan devam edebilirler. Gayet uygun bir mesele bence bu. Çok fazla yürüme mesafesi olmaması adına. Şimdi burada gördüğünüz gibi biraz daha fazlalaştı artık evler. Burası yüksek yoğunluklu bölgeler olacak. Şimdiden tram kullanmaya başlayanlar var mı derken gördüğünüz gibi insanlar metrolara girip çıkıyorlar. Gayet fazla bir şekilde 153 oldu. Gayet iyi bir şekilde kullanılıyor. Tram de şu an için kullanılan araçlardan bir tanesi. Yani işe yarıyor arkadaşlar. Buradan da direkt olarak gelip otobüs durağımıza yerleşebilirler. Gayet uygun bir rota bana göre. Bu bölgemizin tabii ki bir park ihtiyacı var. Bu park ihtiyacını gidermemiz lazım. Bunu da tabii ki şuradan yapacağım. Evet, buraya mesela bakalım ne gider. Şuradan açıyorum hemen. Şu alanımız boş mesela. Bu alana yapabileceğimiz bir şey bulabiliriz. O tam var ya, bir kareyle kaçırıyoruz bunu. Çok büyük. Bu da bir kareyle gidiyor buradan. Bakacağız neler olabilir. Fishing Island, Tropical Garden. Çocuk parkımız var. Çok ufak. Burada şu an için bir şey bulamadık. Evet, bakacağız ne yapabiliriz. Burada aslında şöyle bir şey yapabiliriz o zaman. Şimdi burada Fishing Island'ı boş ver buraları. Dog Park'ım var burada mesela. Tek kareyle kaçırıyor. Park with Trees. Cruiser Park yapabilirim şuraya. O da tek kareyle kaçırıyor. İşte bu kare olayını sevmiyorum. Niye bu kadar simetrik şeyim bilmiyorum ama.
3 kare harcıyor. 1, 2 şeklinde burayı bir yapıyorum. Şimdi mesela şöyle yapabilirim. Şunu da şu şekilde yaparım. Hiç gözükmüyor ya. Çok acı verici ya. Şu şekilde burayı gayet yeşillendiririz diye tahmin ediyorum. Güzel. İlk kısmı gayet iyi bir şekilde mavilendirdik. Daha doğrusu yeşillendirdik, yeşillendirdik değil. Konutlarıma tekrar bakıyorum. Burada bir eksiğim var. Burası bir tık daha büyük bir alan gibi görünüyor. Burası bizim için bir avantaj olabilir yapamadığımız şeyler adına. Şimdi burada gördüğünüz gibi buraya tak diye bunu şey yapabiliyorum. Buraya da bizim klasik şöyle alıyorum. Şöyle yapıyorum. Bakıyorum ne kadar geliştirecek. Burayı da tamamen mavilendirdi. Şimdi buraya bakıyorum. Burayı tamamen yapmışız. O zaman şöyle yapalım. Şu kısım şöyle bir tekrar alıyorum. Bu kısım bizim boş alanımız. Buraya herhangi bir konut yapmayacağız. Şöyle tamamen alayım içine. Güzel. Burası bizim park alanımız olacak. Buraya ufak bir city park yapıyorum. Hatta şuradan bak şimdi şunu şuradan çekeyim. Buraya gelsin. Ama ben bunları istemiyorum işte. O yüzden şöyle bir tık yukarıdan alsam güzel. Bu sefer yapmıyor. Şuradan alacağım. Bunu buradan geçireceğim. Ayrıyetten bunu şunları bir hemen kapatayım. Şunları birleştirmeden bir. Bunu buradan alıyorum. Bunu da buradan alıyorum. Yani bunun etrafını kapatıyorum. Sonra buraya geldim. Mesela 1, 2 tane park plazam var. Burada park info booth'um varmış. Bir tane buraya, bir tane buraya koyuyorum. 1, 2, 3 tane park kafem var. Tabii ki bunların yanlarına birer tane restroom yapmak istiyorum. İki tarafa da yakın olsunlar diye. Bu tarafa çardaklarımı koydum. Trambolin parkımı koydum ve çocuk park alanını koydum. Burayı da böylelikle bitiriyorum. Buranın tek şey yanı şu an. Burayı ağaçlandıracağız.
Tek olanı da aldık mı? Şuraları bir ağaç cennetine çevirelim. Doğa. Nasıl tırın tırın şeyi arttırıyor hemen. Level'larını arttırdı arkadaşlarımız. Yani burada hepsi sevindiğine göre bir galibiyet aldık. Evet, 160 bin geldi bu galibiyetten. Çok güzel. Son 4 maç, son 6 maçta 4 galibiyet, 2 mağlubiyetimiz var. Bence gayet iyi. İstanbul İnönü Stadyumu, bu da bizim seçimle yaptığımız, anketle yaptığımız canlı yayında bir sonuç. Şimdi buranın park olayını da tamamen bitirdik diye düşünüyorum. Evet, gayet güzel de bir park oldu. Ufak bir park oldu. İnsanlar gelmeye başlamış. Tramimiz kullanılıyor. İnsanlar vızır vızır gidiyor. Bu tarafa da bakıyorum. Burası da kullanılıyor. Metromuz tabii ki 158 kişi haftalık ortalama müşteri sayısı. Müşteri değil de kullanan insan sayısı diyelim. Müşteri deyince bir garip oluyor. Şimdi bakalım şehrimize başka neler var. Burada 247-248 öğrencimiz var. Neden? Çünkü burada zaten bizim şehrimizde hali hazırda 2 tane üniversite olduğu için bu insanlar buraya o kadar da fazla hızlı gelmeyecekler. Ben o sırada hemen ne yapacağım? Bir eksiklerimize bakacağım. Herhangi bir eğitim, sağlık ve vesaire açısında bir eksiğimiz var mı? Onlara bakalım hemen. Eğitimde elementary school eksiğimiz olduğunu gördüm. Bu elementary school'u tabii ki ben burada bir yere yapmak istiyorum. Şöyle bir baktım yine. Nereye kurmamışız? Mesela buraya yine bir şey kurmamış. Buraya şöyle bir elementary school yapıyorum. Bu elementary school'un çevresinde çocuklarımız bunları görerek yetişsin diye ağaçlandırıyorum. Yani bunlar büyüdüğü zaman ağaç kesen yaratıklara dönmesinler diye. Şimdi elementary school'umuzu yaptık. Bir de burada tabii ki itfaiye ihtiyacımızı gidermemiz gerekecek. Da itfaiye ve şöyle koydum. Hastane sıkıntımızı gidermemiz gerekecek. Buradan buraya insanların yürüyebilecekleri kolayca bir alan yapıyorum. Burayı hastane çevresine ağaçla kaplıyorum. Başka bakıyorum neresi boş. Şöyle bir bakıyorum. Şurası boşmuş. Mesela burası itfaiye için güzel bir yer olur diye tahmin ediyorum. Şöyle yaptım. Aynı şekilde ağaçlandırıp çimenlendiriyorum ve burayı da bu şekilde noktalıyorum. İnsanlarımız sevindi. İnsanlarımız level atlamak için artık hiçbir beklenti görmüyor. Bunlar tıkır tıkır arda arda geliyorlar. Mesela burada 0 kişi var, 2 kişi var, 13 kişi var, 0 kişi var. Buraya bakıyorum. 0, 8, 3, 9. Genel olarak insanlar ne istiyorlar? Buraya gelmek istiyorlar diye tahmin ediyorum artık. Yo bak buraya gidiyor mesela 13 kişi aldı gidiyor. Tamam, ikisi de ortalama. Şu an çok ekstra kullanılmıyor ama yoğunluk olmadığı için fazla. Gayet güzel şu an şehrin görüntüsü. Herhangi bir sıkıntımız da yok açıkçası. Tabii ki halkımızın belli başlı ihtiyaçları olacak. Bu ihtiyaçlarından biri de tabii ki ölülerin alınması. Bu ihtiyaç yakın zamanda bizim karşımıza çıkacak burada. O yüzden şimdiden iki tane cemetery kuruyorum. Mezarlık kuruyorum. Başka ihtiyaçlarımız varsa hemen onlara da bakacağız. Gidermemiz lazım o ihtiyaçları. Artık bu kısmı biraz güzelleştirmenin ve doldurmanın zamanı geldiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü burası çok boş kaldı. Bu ofis binalarını biraz güzelleştirip, biraz yoğunlaştırıp, biraz doldurmamız gerektiğini düşünüyorum burada. Evet, burası artık biraz daha dolu. Neler yaptık? Gördüğünüz gibi anında kullanılmaya başlayan otoparklar. İlerliyoruz burada. Ofis hayatının keşmekeşinden sıkılan insanların tenis oynayabilecekleri alanlar. Burada yine bir otoparkım var. Burada medikal laboratuvarım var. Burada bir General zıplattı bizi. General Hospital var. Bunları Japonlar üretti burada. Burada bir Child Healthcare'ımız var. Çocuklar için bir sağlık merkezimiz var. Burada da bu protezlerle ilgili bir sağlık merkezimiz var. İnsanlarımız sakat kalmasınlar diye. Güzel bir alan daha yarattık burada kendimize. Gayet iyi. Burası gayet tamamlanmış bu arada. 41 bine çıkmış nüfusumuzda. Çok güzel. Yanlış hatırlamıyorsam 42 binde Metropolis kısmına geliyoruz. Yani bir tane de alan alabileceğiz ve plane geliyor new service olarak. Gayet güzel bizim için. Yani uçak seferlerimizde başlayacak demek oluyor bu. Şuraya yapabilirim bak uçak kısmını. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi dolu dolu gözüküyor. Ama bir yandan da çok yaşam alanı boşluğumuz var. Burada bir üniversite boşluğumuz var. Buralar yaşam alanları, yani buralar parklar. Burada kamp alanımız var. Buralarda boşluklar var evlerin arasında. Burayı öldürmedik. Buralarda boşluklar var. Yani gayet yaşanılabilir bir bölge olduğunu düşünüyorum artık.
Hak vereceksiniz ki buralar da hep park. Gördüğünüz gibi buralar yaşam alanları. Burada botanik parkımız var. Bu limanın hemen önünde bir bahçemiz var. Yani bu turist geliyor buraya arkadaşlar. Turist buradan iniyor ve yeşillikle karşılaşıyor. Abo diyor ama bak uzun binaları da görüyor. Yeşilliği de görüyor. Buradan yamuk parkımızı da görüyor. <laughs> Yani bence gayet... Aa, burası turist değil pardon. Burası farm endüstrisi. Daha güzel çalışan arkadaşlar için güzel yani. İşçi arkadaşlarımız. Burada turistler iniyor. Yine aynı şekilde soluna bakıyor. Yeşil ve ileride bulanık uzun binalar. Sağına bakıyor. Deniz, yeni bir liman var. Karşıda bir yemyeşil bir dağ ve ev. İleri bakıyor. Burada binalar, yaşam alanları. Burada dönme dolabı görüyor ve trene binip buradan gittiği zaman Özgürlük heykelimize ulaşıyor. Buradaki turistlerle ilgili alanımıza ulaşıyor. Gayet güzel. Şuraya bir yeniden bakmak istiyorum. Şehrin benim açımdan en sevdiğim yanı hala daha işlek bir bölge. İnsanlar burada pizzalarını da yiyor. Gayet iyi abi. Çok iyi. Burada bilmeyenleriniz vardır. Anti Yolsuzluk Partisi binamız var burada. 9 kişi çalışıyor sadece. Anti Yolsuzluk Partisi Eyüp tek başına 8 tane arkadaşıyla çalışıyor. Bir tane daha şeyimiz vardı. Onu kimden verdik? Buraya verdik değil mi? Yok. Buraya mı verdik? Buraya bir yere verdik diye hatırlıyorum ben. Şehrin en güzel bölgesi de diyordu Eyüp. Şuraya verdik. Halk Yandaş Partisi binasında da 6 kişi çalışıyor. Bizim de burada kendi site yolumuz vardı. Kaerilan Halk Partisi Meclis Binası. Burası da bizim. İnsanlar burayı ziyaret edebiliyor. Burası halka açık bir bölge ve halka açık bir park var. Neden? Çünkü biz halk için çalışıyoruz. Bunlar gibi kendimize gökdelen kiralamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bunları da ben verdim onlara. 42 bin olmadık mı hala? Olmamışız. Az kalmıştır. Az kalmıştır. Geliyor geliyor. Evet, Metropolis olduk. Bir tane daha alan alabiliyoruz arkadaşlar. Aa, soldan alamıyorum. Niye? Aa, burayı vermiyor bana. Şöyle yapacağım o zaman. Bu alanı alacağım. Evet, bu alanı alacağım. Bu alanı alacağım ki buraya havaalanımızı kurabilelim ki direkt E5'ten bağlansınlar bizim bölgemize. Aynı zamanda bu alanı da, yani şu adanın kontrolünün tamamını ele geçirmiş olacağız. Ne sanki savaş oyunu oynuyormuş gibi oldu ama. Şimdi mesela buraya havaalanını kuracağız derken bu bölümde kurmayacağım arkadaşlar. Evet, 4. sezon 15. bölüme burada veda ediyoruz arkadaşlar. Böyle kısa kısa tutacağım videoları. Neden kısa kısa tutacağım derseniz şundan dolayı. Ben 1 saat videoda yapsam, 2 saat videoda yapsam, 2,5 saat, hatta 2 saatlik bir videomuz var yayın. Hadi yayını onu geçtim. Ama diğer 1 saatlik videolara bakıyorum. İzlenme dakikası kısa.
Şimdi uzun video yapıp izlenme dakikası kısa tutacağım ama ne yaparım? Daha kısa video yaparım. Kese kese yaparım. İzlenme zevkini de arttırırım. Video da kısa sürer. Sizi de çok sıkmam. Çünkü herkesin çok fazla zamanı yok. Bu şekilde bir 5 bölüm fazla şey yaparak kısa kısa bölümlerle devam ettireceğiz. 20. bölüme kadar. Megalopolis olduktan birkaç bölüm daha sonra devam ettireceğim artık çünkü alabileceğimiz her yeri alıyor olacağız. İstediğimiz her şeyi yapıyor olacağız. O birazcık artık fantazi kısmına girecek. Her yer her şey açılmış olacak çünkü. O zaman birkaç bölüm daha devam ettirip dediğim gibi 20. bölümde bu sezon sonlanacağım. Şu ana kadarki en iyi Cities sezonumuz oldu ama onu da söylemek gerekir. Hem yaptığımız şeyler açısından burada gerçekten sağlam işler yaptık. Görüntü açısından bayağı sağlam işler yaptık. Özellikle şu kısmını çok seviyorum şehrin. Şu görüntü çok hoşuma gidiyor. Orada uzun uzun binalar. Burada da aynı şekilde. Burası da çok güzel. Elimizden gelen her şeyin en iyisini yapıyoruz. Bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız diyorum. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.